Berat Soysal, İşkur Gençlik Programı kapsamında üniversitemize dokuz yüz altmış altı kontenjan ayrıldı. Bugün e, burada dokuz yüz altmış altı e, kontenjana dört bin sekiz yüz otuz altı öğrencimiz başvurdu. Bu e, program e, arkadaşlar hemen kura çekilişiyle birlikte yirmi beş yirmi sekiz Şubat tarihleri arasında evrak teslimi e, yapacaksınız. E, arkasından on Mart itibariyle de e, çalışmaya e, görevlendirildiği, görevlendirildiğiniz birimlerde çalışmaya e, başlayacaksınız. Bu program kapsamında üç gün e, çalışabiliyorsunuz haftada. E, günlük yedi buçuk saat olarak e, belirlendi ve bunun karşılığı olarak da bin seksen üç Türk Lirası e, ödeme e, yapılacak e, sizlere. E, bu program e, on Mart'ta başlıyor, otuz Haziran'da sona eriyor ama Eylül ayında tekrar başlayacak bir e, program.
Nehir Naz Çayırlı.
Mustafa Dolu.
Gülsena Uysal, Gülbarin Özak, Yasemin Kaya.